Göbeklitepe, İnsanlığın unutulan şafağı. Düşünün, takvimler bundan tam 12 bin yıl öncesini gösteriyor. Daha yazı yok, tekerlek yok, metal alet yok. İnsanlar hala avcı toplayıcı. Sabah ava çıkıyorlar, akşam ateş başında toplanıp hikayeler anlatıyorlar. Ama işte tam o dönemde birileri akıl almaz bir şey yapmaya karar veriyor. Onlar insanlık tarihinin bilinen en eski tapınak kompleksini inşa ediyor. Ve bu yer, bugün biz ona Göbeklitepe diyoruz. Göbeklitepe, Türkiye'nin güneydoğusunda, Şanlıurfa'nın 15 kilometre kuzeydoğusunda sıradan gibi görünen bir tepenin altında binlerce yıl gizli kalmış bir hazine. O kadar uzun süre toprağın altında yatmış ki kimse varlığından haberdar değil. Ta ki 1990'lı yıllara kadar. O dönem bölgedeki köylüler tarlalarını sürerken kocaman taş parçalarına denk geliyor. Onlar için bu taşlar sıradan, traktörün ucuna takılan, toprağı zorlayan kaya parçaları. Ama 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt bu taşların aslında insanlık tarihini baştan yazdıracak önemde olduğunu fark ediyor. Ve böylece modern çağın en büyük arkeolojik keşiflerinden biri başlıyor. Şimdi bir düşünün, piramitlerden 7000 yıl önce, Stonehenge'den 6000 yıl önce buradaki insanlar 10 ila 15 ton ağırlığında dev T şeklinde sütunlar dikiyor. Üzerlerine tilkiler, yaban domuzları, aslanlar, akrepler, turnalar işlenmiş. Bunlar sadece dekor değil, o kabartmaların her biri bir anlam, bir hikaye, bir inanç sistemi taşıyor. Ama işin en çarpıcı tarafı şu: bu yapılar tarım başlamadan önce yapılıyor. Biz yıllardır okul kitaplarında ne öğrendik? Tarım, yerleşik hayat, uygarlık. Ama Göbeklitepe diyor ki, durun bir dakika, işler tam olarak öyle değil. Burada önce inanç geliyor, tapınak geliyor. Tarım ise ondan sonra başlıyor. Yani insanları bir araya getiren şey bu taşlar, bu ritüeller. Kazılar ilerledikçe ortaya çıkan mimari detaylar bugünkü mühendisleri bile şaşırtıyor. Taş ocaklarından çıkarılan dev bloklar insan gücüyle kilometrelerce taşınıyor. Her biri dikkatle oyuluyor, yerine dikiliyor. O dönemin şartlarında bunu yapmak, nasıl desem, bugün üç arkadaş toplanıp evde Ikea'dan alınan dolabı kurmaya çalışmak gibi değil.
Bu başka bir seviye. Ama asıl merak konusu bu insanların neden böyle bir yapı yaptığı. Göbeklitepe'nin ne amaçla kullanıldığı hala tam olarak bilinmiyor ama büyük ihtimalle burası sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda insanların toplandığı, ritüeller yaptığı, belki de önemli kararların alındığı bir merkezdi. Sütunlardaki hayvan figürleri o dönemin inanç sisteminin doğayla, hayvanlarla, belki de gökyüzüyle derin bir bağ kurduğunu gösteriyor. Astronomi teorileri de var. Bazı araştırmacılar Göbeklitepe'nin yıldızlarla uyumlu şekilde inşa edildiğini, özellikle av sezonlarının ve mevsimlerin takip edildiğini söylüyor. Belki de bu taşlar gökyüzünün dev bir takvimi gibiydi. Kim bilir, belki de bu insanlar yıldızları rehber edinerek avlanıyor, gökyüzünü okuyarak mevsimleri takip ediyorlardı. Ve geldik en gizemli konuya. Burası neden gömüldü? Arkeologlar Göbeklitepe'nin yaklaşık milattan önce 8000'lerde bilinçli olarak toprakla örtüldüğünü düşünüyor. Bu rastgele olmuş bir şey değil. Tonlarca toprak dikkatle yapıların üzerine yığılmış. Neden? Bir felaketten mi korunmak istediler? Yoksa ritüel tamamlandı ve kapatılması mı gerekiyordu? Kimse kesin olarak bilmiyor. Bu gömme işlemi Göbeklitepe'nin binlerce yıl boyunca bozulmadan kalmasını sağladı. Yani o dönemin insanları farkında olmadan bize zaman kapsülü bırakmış oldu. Bugün kazı alanında yürürken binlerce yıl önceki insanların ayak izlerinin yankılandığını hissediyorsunuz. Günümüzde Göbeklitepe, UNESCO Dünya Mirası listesinde. Dünyanın dört bir yanından turistler, belgesel ekipleri, bilim insanları buraya geliyor. Belki Netflix'te, belki YouTube'da bu konuyla ilgili videolar izlemişsinizdir. Ama ne kadar izleseniz de oraya gidip o taşların arasında durduğunuzda hissettiğiniz şey bambaşka. Zamanın ötesine geçen bir sessizlik, taşların yüzeyinde binlerce yılın izleri. O an anlıyorsunuz ki biz aslında bu dünyada çok yeni sayılırız. Göbeklitepe bize sadece geçmişimizi anlatmıyor. Aynı zamanda insanın hayal gücünün, inancının, azminin sınırlarını da gösteriyor ve belki de en önemlisi bu taşlar bize şunu fısıldıyor. Unutmayın, uygarlık sadece teknolojiyle başlamadı. Önce bir araya gelme isteği, bir şeylere inanma ihtiyacı vardı.
Şimdi size soruyorum, Göbeklitepe'nin tüm sırları ortaya çıksa bile biz gerçekten orada ne olduğunu anlayabilecek miyiz? Yoksa bazı hikayeler taşların sessizliğinde saklanmaya devam mı edecek? Göbeklitepe'nin hikayesi sadece taşların hikayesi değil. Bu aynı zamanda insanın kim olduğuna, neden bir araya geldiğine, neleri uğruna inşa ettiğine dair bir hikaye. Kazılar ilerledikçe ortaya çıkan her yeni bulgu eski sorulara cevap vermek yerine yeni sorular ortaya çıkarıyor. Ve belki de bu yüzden Göbeklitepe sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda bir zihin oyunu. Kazıların ilk yıllarında ortaya çıkarılan T biçimli sütunlar hemen dikkat çekti. Her biri 3 ila 6 metre yüksekliğinde, bazıları 10 ila 15 ton ağırlığında. Üzerlerinde hayvan kabartmaları, yaban domuzu, tilki, turna kuşu, yılan, akrep, aslan hepsi özenle işlenmiş. Peki bu hayvanlar rastgele mi seçildi? Yoksa o dönemin inanç sisteminde özel bir yere mi sahipti? Bazı arkeologlar bunların totemik semboller olabileceğini söylüyor. Her hayvan bir klanı, bir grubu temsil ediyor olabilir. Belki de burada toplanan insanlar kendi sembollerinin bulunduğu sütunların etrafında ritüeller yapıyordu. Bir diğer teori, Göbeklitepe'nin bir tür gökyüzü tapınağı olduğu. Bazı araştırmacılar taşların dizilişinin belli yıldızlarla uyumlu olduğunu, özellikle Sirius yıldızıyla ilişkili olabileceğini savunuyor. Düşünsenize, bundan 12 bin yıl önce insanlar gökyüzünü takip ediyor, yıldızların hareketlerini kayıt altına alıyor olabilir. Bugün bile gece gökyüzüne baktığımızda hayran kalıyoruz. O zaman bu insanların hissettiği hayranlık çok daha güçlü olmalıydı. Çünkü onlar için gökyüzü tanrıların evi, kaderin yazıldığı yerdi. Ama bir dakika. Burası sadece bir tapınak mıydı? Yoksa aynı zamanda sosyal bir merkez miydi? Avcı toplayıcı toplumların hayatı genellikle küçük gruplar halinde geçerdi. Ama Göbeklitepe, farklı grupların bir araya geldiği, bilgi ve kültür alışverişi yaptığı bir yer olabilir. Belki burası dönemin en büyük uluslararası fuarıydı. Yiyecekler paylaşılıyor, hikayeler anlatılıyor, evlilikler düzenleniyor, ittifaklar kuruluyordu. Ve bütün bunların merkezinde o dev taşlar duruyordu. Kazılarda ortaya çıkan en ilginç bulgulardan biri de alanın bilinçli olarak gömülmüş olması.
Düşünsenize, yıllarınızı verip devasa bir yapı inşa ediyorsunuz, sonra da üstünü toprakla kapatıyorsunuz. Bu, modern bakış açımızla pek mantıklı gelmiyor. Ama belki o dönemin inanç sistemi için bu gerekli bir törendi. Belki de bu şekilde ruhlar huzura kavuşuyor. Tanrılar memnun ediliyordu. Ya da daha basit bir sebep vardı. O dönem yaşanan büyük bir iklim değişikliği veya felaket burayı kullanılamaz hale getirmişti. İnsanlar da kutsal gördükleri bu yapıları yok etmek yerine korumak için gömmeyi tercih etti. Göbeklitepe'nin gömülü kalması aslında bizim için büyük bir şans oldu. Çünkü bu sayede yapı binlerce yıl boyunca bozulmadan günümüze ulaşabildi. Eğer açıkta kalsaydı yağmur, rüzgar, erozyon ve insan tahribatı çoktan yok ederdi. Bu yüzden bazı arkeologlar Göbeklitepe'yi gömenler farkında olmadan bizim için sakladılar diyor. Bugün kazı alanının sadece %10'u ortaya çıkarılmış durumda. Yani şu anda gördüğümüz aslında dev bir buzdağının ucu. Toprak altında onlarca, belki yüzlerce sütun ve yapı hala keşfedilmeyi bekliyor. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki yıllarda Göbeklitepe hakkında bildiklerimiz çok daha fazla artacak. Ama belki de her yeni keşif bizi daha da şaşırtacak. Peki bu yapıların inşasında kimler çalıştı? Avcı toplayıcı bir toplumun bu kadar büyük bir iş gücünü nasıl organize ettiği hala tartışma konusu. Bir grup araştırmacı bu işin bölgedeki farklı kabilelerin ortak çalışmasıyla gerçekleştiğini düşünüyor. Yani belki de Göbeklitepe o dönemin en büyük işbirliği projelerinden biriydi. Onlar için bu sadece bir inşaat değil, bir inanç meselesiydi. Ve bu noktada aklıma şu geliyor. Biz modern insanlar binlerce yıl önce yaşamış atalarımızı çoğu zaman ilkel olarak görme eğilimindeyiz. Ama Göbeklitepe bize gösteriyor ki bu insanlar hem mühendislik, hem sanat, hem de organizasyon açısından inanılmaz bir seviyedeydiler. Yani o dönemde yaşasaydık muhtemelen onların zekası ve yaratıcılığı karşısında biz etkilenirdik. Göbeklitepe'nin bize anlattığı bir diğer şey de inancın gücü. İnsanlar bir şeye inanmak uğruna imkansız görünen işleri başarabiliyor. O dev taşları taşıyan, yontan, diken insanlar bunu para için, ün için yapmadı. Onlar için bu yaşamlarının merkezindeydi. Belki tanrılar için, belki atalarının ruhları için.
Belki de kendi varoluşlarını anlamlandırmak için yaptılar. Bugün Göbeklitepe sadece arkeologların değil, turistlerin de ilgisini çekiyor. Yılda yüz binlerce insan burayı ziyaret ediyor. Devasa çelik çatının altında yürürken, binlerce yıl önce burada toplanan insanların ayak izlerini hissetmek, insanın tüylerini diken diken ediyor. O taşların gölgesinde durduğunuzda zaman kavramı bir anda bulanıklaşıyor. Geçmiş, bugün ve gelecek tek bir noktada birleşiyor. Ve belki de bu yüzden Göbeklitepe sadece bir arkeolojik alan değil, o insanın kim olduğunu hatırlatan bir ayna. Biz nereden geldik, neden buradayız, nereye gidiyoruz? Tüm bu soruların cevabı belki de o taşların sessizliğinde gizli. Kapanışı şöyle yapalım. Göbeklitepe'nin tüm sırları bir gün ortaya çıkar mı bilmiyorum. Belki de bazıları asla çözülmeyecek. Ama şunu biliyorum ki, orada duran her taş bize şunu hatırlatıyor: İnsanlık tarihi düşündüğümüzden çok daha derin, çok daha eski ve çok daha gizemli.